Müsaadenizle. Dinde baskı zorlama olmadığı ayeti Bakara 256 buna örnek verdiniz. Aynı şekilde Kur'an-ı Kerim'de namazın, orucun, zekatın, birçok ibadetin emredildiğini, farz kılındığını görüyoruz ama bu ibadetleri yapmayanlarla ilgili hiçbir dünyevi yaptırımın olmadığını görüyoruz. Bu da isterseniz bu soruyla alakalı olduğu için yani bazen dikkat ederseniz rivayetlerde namaz kılmayan, oruç tutmayanla ilgili.
Evet. Emre Hocam iyi ki açtın. Ben de şimdi beni de biraz aceleye getirtiyorsun bugün hep. Ondan ben de hızlı şekilde konuşmak <laughs> zorunda kalıyorum. Neyse onu savurdayken artık şey yapma. Beni aceleye getirttin. Unutuyordum. İyi ki söyledin ama. Şimdi buradaki önemli uydurmalardan bir tanesi şu. Mürtedin bir kısmı sırf Şii mezhebindendir diye adama mürted demiyor veya Şii iken öbürü Sünnidir diye mürted demiyor adama. Şimdi bir kısmına göre bir insan namaz kılmayı reddederse, dikkat edin, namaz kılmaya inanmazsa değil. Namaz kılmayacağım ben diyor adam. Tembelim, kılmıyorum diyor. Sırf bu izadan dolayı öldürülmesi gerektiği kanaatindeler. Yani Türkiye'deki şu andaki düşün insanların, bu kadar insan var. Yani bu IŞİD, DAEŞ kafasındaki bir yönetim burada olsa şimdi, bu namaz kılmayan insanlara namaz kılmasını teklif edecek. Reddederse, yani şu andaki Türkiye'deki birçok insan şu andaki durumunu devam ettirirse öldürülmek zorunda kalacak bu izaha göre. Tabii ki böyle izahlar yapanlar çıkarsa namaz kılmayan öldürülmesi gereken, orada namaz kılmayan hayvandır diyen tarif etmekte sıfat bile bulamadığım adamlar da oradan türer. Burada bunlar türerse orada onlar haydi haydi türer. Ya bu adam öldürüyor, ben hayvanım diyor der adam. Yani ben şimdi televizyondayız diye çok güzel sıfatlar var onları tarif edecek. Yani bizde de sıfat kıtlığı yok ama kullanmıyorum. Bu izahlarla İslam'ın bir yere gitmesi mümkün değil. İslam'ın tabii demeyeyim, böyle Müslümanlarla diyeyim. Çünkü İslam'ın da izahları değil bu. Bakın şu anda siz uluslararası televizyonlar açın. Bakın her yerde İslam adına yapılan bu şeylerin Müslümanlardan değil, İslam'dan kaynaklandığını satmaya çalışan Hristiyan misyonerlerle dünya dolu. Ve işte o söylediğimiz kaynakları gösteriyorlar. Gerçekten o kaynaklarda da buna benzer izahlar var. Namaz kılmayanın öldürülmesi var. Oruç tutmayanla ilgili aynı şey var. Kur'an homoseksüeli kınıyor ama öldürün demiyor. Homoseksüelliği öldürmeyle ilgili orada izahlar var. O var, bu var. Yani ya öldürüyor ya dövüyor. Ve Kur'an'da hiç olmayan tip cezalar, mesela recim, taşlayarak öldürme. O da Kur'an'a aykırı. Onu yapmayla ilgili uygulamalar var. İslam'la ilgili mesela bu göç eden Müslümanların önemli bir kısmı da dikkat edin.
Hristiyanlığa da misyonerlerin de bu tip izahları istismar etmesiyle bunların bir kısmının Hristiyanlığa geçirilmesi gibi bir bunun kötü meyveleri de var. Ama biz tabii bütün bunlardan önce ya bu Müslümanlar dünyada savunamayacağı bir sistem ileri sürülmesine vesile kılıyor şeklindeki izahlardan dolayı bunlara karşı çıkmıyoruz. Her şeyden önce bu Kur'an'a aykırıdır. Kur'an'da dinde zorlama yoktur diye geçiyor diye karşı çıkıyoruz. Kur'an'da defalarca namaz kılın diye izah varken Kur'an'da tek bir yerde bile namaz kılmayanı öldürün şeklinde bir izah yoktur diye bunlara karşı çıkıyoruz.